Benim gün çekmiyor internetiniz. O yüzden ben aboneliğimi iptal ettirmek istiyorum. h bitmediği için 400 lira bir cayma bedeli ödeyeceksiniz. Tamam. İndirimleri farkı olan 200 TL daha ödemeniz gerekiyor. Tamam. Başka bir şey yok değil mi? Ekipmanları getirdiniz <laughs> mi? Aha, getirdim. Hepsi burada. Tamam. Buyurun. Şunu bağlayan şöyle bir tel olacaktı. Bu tel tamam, yok mu? Alt tarafı tel, tel ya. Onun içinde bir 450 TL fark ödemeniz gerekiyor. bir de ben abonelinize güvenerek göğüs estetiği ameliyatına başvurdum. 10 bin lira. O da var. O ya ben lazım. size güvenip bu sene düğün yapacaktım. 38.600 lira benim ödemem var. Ben de, şey de bizim kız özel evet. üniversite yazdırdım yani 26 bin liranın taksidi var da Ulan ekleyeyim. koskoca şirket benim 39 liralık paketime mi sırtınızı dayadı? Bakın şu anda 76 bin liralık bir iptal bedeli size çıkacak. Bence siz iptal ettirmeyin. Biz size hatta 1 GB ver hadi 1 GB hediye ederim hadi. Hanımefendi internet çekmiyor ki evde. Abi 2 GB çeker mi ne dersin? Abiciğim ablacım naz yaptığım yok. İnternet çekmiyor. Dur Pezemek buldum adını yoldukça yoluyor vallahi. <laughs> hadi 5 GB çeksin artık şu internet ama kimse...